İllüstrasyonları sıklıkla tasarımlarımızda kullanıyoruz. Lakin genel olarak ne yapıyoruz? Giriyoruz işte Freepik'e, yazıyoruz illüstrasyon ve ne çıkarsa onu kullanıyoruz. Aslında bu çok büyük bir yanlış çünkü her yerde görülen illüstrasyonları kullanmak bir tık sıradan bir durum olur kısacası. Ama size bugün altı tane illüstrasyon sitesi göstereceğim. Bu altı site sayesinde genel olarak pek çok kişinin bilmediği ve benim gizli diye hitap ettiğim siteler sayesinde çok güzel tasarımlar ortaya çıkartabileceksiniz. Daha fazlası için şimdiden takipte kalmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce freelance tasarımda başarılı olmak istiyorsan profilimden ve açıklamalar kısmından e-kitabıma göz atabilirsin. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci sitemizin adı Designstripe, zaten burada görüyorsunuz. Arkadaşlar bu site ücretlinin yanında çok güzel ücretsiz illüstrasyonlar içeriyor. Zaten hepsini tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Mesela burada gördüğünüz hemen burada free yazanlar var. Mesela bu free değil ama free yazanları görüyorsunuz. Çok güzel burada. Mesela şu da çok güzel. Free örnekler var. Ücretsiz örnekler var. Bu sitenin güzel yanı ne peki? İsterseniz hemen göstereyim. Tıkladık üstüne. Gördüğünüz gibi download'un yanında Customize kısmı var. Yani düzenleyebiliyorsunuz. Mesela hemen tıklayalım. Bastık Customize'a. Biraz bekleyelim bakalım. Bu site arkadaşlar gördüğünüz gibi üstüne tıklayarak bir sürü karakter var. Kısacası İnternet üzerinden buradaki çalışmayı güncelleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bu yüzden bu siteyi özellikle gösterdim ve birçok kişi de hala bu siteyi bilmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, müthiş bir şekilde istediğiniz karakteri seçin. Mesela dans ediyor, oturuyor falan. Arka, aklınıza ne geliyorsa. Ten rengini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle beyaz yaptınız, turuncu, artık ne yapmak istersiniz. Hatta gidin alın mavi yapın gerekse, yeşil yapın, hiç fark etmez. Buradaki şeylerle oynayabiliyorsunuz. Mesela bakın, gördünüz mü? Çarklar değişiyor. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. D N A koyun, işte dört yüz dört koyun, aklınıza ne geliyorsa. Gerçekten güzel. Bunları da tek tek oynayabiliyorsunuz. Bence çok güzel olmuş ve bunu ücretsiz olarak sunması çok güzel. Burada işte bunlar ne? Bunlar renk ayarları. Bunları tamamen kendi şeyinizi yapabilirsiniz. Sahne detayları var. Mesela detayı azalttınız, gördünüz mü? Tek tek detayları kapattı. Bu da tamamen size kalmış. Mesela bunları oynayınca ne oluyor? Ha evet, gözler falan gidiyor aynen. Detaylar bu, bu da bir şey aslında. Bu da bir detay diyebiliriz. Görüyorsunuz. Hatta böyle yapınca direktman çok güzel oluyor. Ee, tamamen açıkçası lines, e, çizgi haline geliyor bütün çalışma. Bu da çok güzel olmuş. Kısacası yaratıcılığınıza bağlı gerçekten çok güzel işler çıkartabileceğiniz bir site. Buradan geri çıkalım. OK'ye basalım. Bastık mesela. Bunlara da aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Gene customize diyerek şöyle iki dakika buna da bakalım. Aynen gördüğünüz gibi istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Bence çok işinize yarayabilecek bir site. Designstripe sitesini kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın. Kullanmaya başlayın hemen. Gelelim ikinci sitemize.
Benim aşık olduğum bir site Doodle Ipsum. Bu siteyi bahsetmiştim aslında ama bu videoda da koymak istedim. Doodle Ipsum arkadaşlar görüyorsunuz ücretsiz olarak gene çok güzel illüstrasyonlar içeriyor. Random kısım var. Random'a basıyorsunuz. Karşınıza ne çıkarsa istediğiniz bir tanesini indirin. Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten çok güzel illüstrasyonlar var. Görüyorsunuz gerçekten güzel. Bunları şuradaki linke kopyalayıp yapıştırıyorsunuz, indiriyorsunuz bu arada. Bu da basit. Çözünürlüğünü şey proportion'ı kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela işte dokuza on altı görüyorsunuz. on altıya dokuz tamamen bu da buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Tamamen artık istediğiniz ölçüye göre değişir. Flat kısmı var. Düz, düz illüstrasyonlar içeriyor. Pardon. Görüyorsunuz buradan. Birebir alalım mesela. Bu şekilde düz illüstrasyonlar içeriyor. Size rastgele sonuçlar çıkartıyor. Hand draw elle çizilmiş. Mesela bunlar çok güzel gerçekten arkadaşlar. Bunları oturup çizmeye kalksak çok sıkıntı. İşte belli kısmımızın bir yeteneği yok. Alın bu site zaten size sunuyor. Bu da gerçekten güzel. Outline kısmı var. Görüyorsunuz. Özellikle bu kısım bir tık U I tasarımcıların çok işine yarayacak bir site. Bu alan daha doğrusu. Abstract var. Soyut kısım görüyorsunuz. Bir sürü soyut çalışma var. Kısacası bu sitede gerçekten birbirinden güzel illüstrasyonlar içeriyor. Avatar'da da görüyorsunuz bu şekilde kafaları içeren, e, illüstrasyonlar bulunuyor. Gerçekten çok güzel bir site. Bu siteyi de tavsiye ediyorum. Gelelim üçüncü sitemize. Üçüncü sitemiz Open Doodles. Bu da çok güzel bir site. Bu da tamamen ücretsiz bir site arkadaşlar. Görüyorsunuz birbirinden güzel illüstrasyonları S V G ve P N G formatında indirebiliyorsunuz. Hatta bazılarının GIF formatı var. Hemen bakalım. Mesela gördünüz. Bu bir GIF formatında da inebiliyor. Gayet güzel. Mesela bu da GIF formatında iniyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir site. Bir sürü güzel illüstrasyon var. Gördüğünüz gibi gerçekten birbirinden güzel. P N G'ye basıyorsunuz. Zaten bunu sağ tıklayıp Save Image As diyerek kolaylıkla indirebiliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Şu an gel-, geri geldik. Ee, gördüğünüz gibi bu da gerçekten güzel bir site. Ee, kompozisyon kısmı var. Görüyorsunuz kompozisyonlarda da vermişler. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu çalışmaları bu şekilde kompozisyon şeklinde de indirebilirsiniz. Gene S V G ve P N G formatında. Bu siteyi de tavsiye ediyorum. Gelelim dördüncü sitemize. Dördüncü sitemiz Openpeeps arkadaşlar. Bu siteyi de görüyorsunuz. Gerçekten tamamen ücretsiz. Çok güzel bir illüstrasyon sitesi. Burada karakterleri tek tek görüyorsunuz. Hemen bir göz atalım. Şöyle biraz aşağılara indik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tek bir sürü karakter içeriyor. Mesela standing kısmı ayakta gösteriyor. Sitting oturarak gösteriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bunların hepsi ücretsiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir hizmet gerçekten. Görüyorsunuz çok güzel karakterler var. Bunları düzenleyerek kendi karakterinizi de oluşturabilirsiniz bu arada. Mesela tek ayağı olmayan bir kişinin bile yapmışlar. Çok güzel. Gerçekten müthiş olmuş ve bunlar tamamen ücretsiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu tekrardan, e, bu kısma dönelim. Burada çok güzel karakterler var zaten görüyorsunuz tek tek. Mesela tek gözlü bir, e, canavara benzeyen böyle bir kızı da yapmışlar. Çok güzel olmuş. Üç gözlüsü vesaire var. Gayet güzel. Gerçekten çok samimi, çok içten bir, e, illüstrasyon sitesi. Gayet <laughs> güzel görüyorsunuz. Komik şeyler de var burada. Bence gayet güzel. Bu sitede çok çok işine yarayacak. Hadi gelin beşinci sitemize geçelim.
Arkadaşlar beşinci sitemizin adı unDraw. unDraw hemen şöyle browse now diyelim. Geldik. Undraw'da da renkli ve çok güzel illüstrasyonlar içeren, ücretsiz illüstrasyonlar içeren, konuşamadım. Gayet güzel bir site. Mesela Drink Coffee. Baktınız Drink Coffee. Hemen S V G proje dedin veya P N G olarak indirebiliyorsun. Buranın güzel yanlarından bir tanesi de arayabiliyorsun. Mesela dedin ki Designer. Şöyle yazdık Designer. Gördüğünüz gibi Designer hemen çıktı. Bastınız abi. Çok da güzel bir çalışma. S V G veya P N G formatını indiriyorsun. Görüyorsun Designer Girl. Bu da gayet güzel bir çalışma. S V G P N G indirdim. Bunları istediğin gibi güle güle kullan. Mesela car yazalım, çıkacak mı bir sonuç? Çıktı mesela. Car Repair gördüğün gibi. S V G P N G indir. Gerçekten arkadaşlar özellikle bu site benim gözlemlediğimden bahsediyorum. Bir tık U I'ya kaçıyor. U I tasarımcıların işine yarayabilecek bir site bu site. En azından benim gözlemim o şekilde bu arada. Ama gerçekten çok güzel illüstrasyonlar da içeriyor. Tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Ama benim dediğim gibi gözlemlediğim U I için bir site gibi gözüküyor. U I tasarımcıları gerçekten bu siteyi kaçırmamalı. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir sürü seçenek var. İstediğinizi kullanın, istediğinizi indirin. Dediğim gibi S V G formatı olması önemli. İstediğiniz gibi de düzenleyebiliyorsunuz yani. Ama yok ben direkt kullanacağım dersen al sana P N G, indir, kullan. Hadi gelelim son sitemize. Son sitemizin adı Lukaszadam. Bu sitede gerçekten güzel bir site. Ee, yeni bir site bu da bu arada. Çok böyle eski köklü bir sitelerden bir tanesi değil. Yeni bir site ama çok güzel illüstrasyonlar var. Mesela A I Working gerçekten çok güzel bir illüstrasyon çalışması. Renkli bunların hepsi de çok güzel yapmışlar. U I Design Girl var. Görüyorsunuz. Website Builder. Müthiş illüstrasyonlar bu arada. Gölgelemelerine kadar her şeyi çok güzel yapmışlar. Gerçekten görüyorsunuz. Size de göstereyim. İkonları da barındırıyor. Outlines ikonları da var. Görüyorsunuz. Birbirinden güzel ikonlar var. Gerçekten adamlar yapmış. Ee, mesela burada Image Guy Illustration çok güzel çalışmalar var. Görüyorsunuz zaten. Monitör var. Monitor Illustration gene var. Black Friday Illustration. Bunları tasarımlarınızda veyahut bir animasyoncusunuz, onlarda da kullanabilirsiniz. Çünkü çok yüksek kalitede illüstrasyon çalışmaları bunlar. Desk Illustration çok güzel. Mesela bu da çok iyi. Görüyorsunuz gerçekten adamlar yapmış, oturup çalışmışlar. Working var gene oturarak. Sales var. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi pardon, çok güzel illüstrasyonları içeren bir site. Peki bunu biz nasıl indireceğiz? Burada üstüne tıkladığımız zaman görüyorsunuz çalışmıyor. Bu arada karakter ikonlar da gayet güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu kadar diyebiliriz. Çıkıyorsunuz yukarı arkadaşlar. Download free. Zaten bu da ücretsiz. Bu kısma sıfır yazıyorsunuz. Yani parayla değil zaten, görüyorsunuz burada. He yok ben çok beğendim bir destek çıkayım derseniz mesela üç beş yazarsınız buraya. O size kalmış. I want this diyorsunuz. Bu kadar basit. Zaten dört nokta dokuz puan almış arkadaşlar. beş yüz kırk iki ratingden. Gerçekten adamlar bu işi yapmış. Ücretsiz olarak da bize bunları sunuyorlar. Birbirinden güzel, birbirinden kaliteli altı site: Designstripe, Doodle Ipsum, Openpeeps, unDraw ve Lukaszadam. Ha bir de Open Doodles var. Bu siteleri tavsiye ediyorum. Eminim birçoğunuz görmediniz ve duymadınız.
Evet arkadaşlar, birbirinden güzel alt siteyi size göstermiş oldum. Eminim çok fazla işinize yarayacak. Bu tip güzel videolar için, daha fazlası için beni takipte kalmayı ve profilimden e-kitabıma göz atmayı unutma. Görüşürüz, kendine iyi bak.